Almanya Başbakanı Merz, göçmenleri hedef alan ve kamuoyunun tepkisini çeken sözlerinden geri adım attı. Protestoların ardından bir açıklama daha yapan Merz, göçmen insanlar olmadan yapamayız, göçmenler iş gücü piyasamızın vazgeçilmez bir parçası dedi.
Almanya Başbakanı Friedrich Merz, göçmenleri hedef alan açıklamalarının ardından geri adım attı.
Verantwortlich ist, müssen wir andere Dinge mehr.
Merz iki hafta önce Potsdam'da yaptığı konuşmada şehrin görüntüsünde hala sorun var diyerek göçmenleri eleştirmişti.
Russland hat sich nicht damit abgefunden, dass die Welt
Bu sözler ülke genelinde tepki çekti, Almanya genelinde binlerce kişi Merz'i protesto etti. Artan tepkiler üzerine Merz, Balkan ülkeleri zirvesi için gittiği Londra'da açıklamalar yaparak sözlerine açıklık getirdi.
unsere Arbeitsmärkte.
Göçmen kökenli insanların Almanya ekonomisi için vazgeçilmez olduğunu vurgulayan Merz, sözlerim kalıcı oturma izni olmayan, çalışmayan ve kurallara uymayan göçmenlerle ilgilidir dedi.
Und schon heute sind ja viele Menschen mit Migrationshintergrund, wie wir es so ausdrücken, unverzichtbarer Bestandteil unseres Arbeitsmarktes. Sie arbeiten in Deutschland, sie leben in Deutschland, sie arbeiten in Pflegeheimen, in Universitäten.
Başbakan Merz konuşmasında nereden geldikleri fark etmez, göçmen kökenli insanlar iş gücü piyasamızın vazgeçilmez bir parçası, onlarsız yapamayız ifadelerini kullandı.
Wir können auf sie eben gar nicht mehr verzichten, ganz gleich, wo sie herkommen, welche Hautfarbe sie sind. Und